Kripto Gelecek kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Amerika tarafından enflasyon verileri açıklandı ve enflasyon verilerinde 7.3 beklenen enflasyon verileri 7.1 olarak gerçekleşti. Bu da piyasalara olumlu olarak yansıdı. DXY'de aşağı doğru hareket gerçekleşti ve altında sert şekilde yukarı hareket, Bitcoin'de aynı şekilde yukarı doğru sert hareket gerçekleşti. S&P 500'de de yukarı yönlü hareketler oldu arkadaşlar. Dolar TL'de herhangi bir gelişme olmadı ama yarın Fed'in faiz toplantısı var. Faiz sonuçları açıklanacak ve önümüzdeki süreçte çok daha farklı durumlarla karşılaşacağız arkadaşlar. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Avrupa tarafından çok olumsuz durumlar var. Sırbistan, Kosova tarafında ve dünyada büyük bir beklenen durum var arkadaşlar. Çin, Tayvan durumu. Bu duruma odaklanmak gerekiyor. Burada 19.600 dolarlara kadar gidebiliriz. Oradan tekrar red yiyip dönebiliriz. Binance'ın incelenmesi gibi bir durumlar var. Farklı durumlar var. Yani arkadaşlar piyasaları negatif yönde etkileyecek olağanüstü haberler düşüyor. Bu haberleri çok dikkatli şekilde takip edelim. Önümüzdeki süreci o şekilde değerlendirelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.